Merhaba dostlarım, ikinci kanalıma Berke Ağıllı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki S C P Mono dünyamıza tekrar gireceğiz dostlarım. En son oralarda garip garip şeyler oluyordu. Böyle çok güçlü kılıçlar, zırhlar falan bulmuştum. Bugün o dünyaya tekrar gideceğiz. Hep benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video. Ben Muhittin ve ben sizin için Minecraft açarken aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmeseniz, takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Daha fazla lütfen videoyu da beğendiğinize göre ve kanalıma da abone olduğunuza göre başlayalım. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaptım şu anda.
Dur kanka geliyorum.
Siz de aşağıdan hala videoyu beğenmediniz, beğenmeyi unutmayın. Evet, gece gece dünyamıza doğduk ve karşıda Creeper var. Selamünaleyküm Creeper. Tabi biliyorsunuz arkadaşlar, küçük bir Minecraft bilgisi vereyim size. Creeper'lar camların arkasından bizi göremiyor. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Şimdi ben burada uyuyamıyorum. Gece olduğu için de, daha doğrusu gece olduğu için değil de etrafta canavar olduğu için şimdi benim kılıcım yok. Ee, neyse şu kitabı okuyarak başlayalım arkadaşlar. Baltam varmış. Neyse baltayla öldürürüm. Merhaba Berke Ağıllı. S C P Mono ona karşı hazırladığımız büyüleri güç kazanmak için kullanılıyor. Gördüğün kırmızı camlı fenerleri sana vereceğimiz mavi büyülü camlara mavi büyülü camlarla değiştirmelisin mi? Ha şu fenerleri mi? Şuradakileri mi? He, bunları maviyle çevireceğiz. Tamam. Kırmızı renklerini maviye çevireceğiz. Tamam, başka ne iş yapacağız? Ee, bu onu zayıflatacaktır. Ayrıca S C P Mono e, bazı fenerleri canavarla koruyor. Bu yüzden pusula ile gidip eşyalarını almalısın. He, bu dünyadaki güçlü eşyalar. Tamam. Şimdi e, pusulayı alayım. Bir dakika, şunları bir bırakalım. Pusulayı gideceğim arkadaşlar. Şunları bırakalım. Hepsi, bir de her şeyi bırakalım. Yerli yerine bırakalım. Tamam. Pusulayı alıyorum arkadaşlar. Gideceğim şimdi. Hemen eşyalarımı alacağım. Sonra tekrar Allah, Wither'lar geldi lan. Oğlum dur, hiçbir eşyam eşyam hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar pusulaya gidelim. Kılıcımızı, zırhımızı, artık ne varsa bu bütün teçhizatlarımızı alalım. O tekte teçhizat diyebildim lan. Çok iyi. <laughs> Tekte söyleyebildim. Neyse gidelim alalım arkadaşlar. Ardından eve gelelim. Bir uyuyalım olmazsa veya uyumaya da bilirim arkadaşlar. Gece gece biliyorsunuz ajan gibi böyle gidelim. Ee, kırmızı renkli şeyleri mavilere çevirebiliriz aslında. Böyle gizli gizli, böyle planlı planlı yapabiliriz ama bilmiyorum. Sabah sabah da yapabilirim böyle. Sabah sonuçta böyle en gizli yer böyle en açık yerdir tarzında da yapabiliriz. Bilmiyorum. Duruma göre arkadaşlar bir gidelim hele şu eşyalarımı bir alalım. Geldiğimde hala sabah olmamış olursa e, o yüzden yani sabah olmamış olursa öyle devam ederim. O yüzden şimdilik oh, çok hızlı konuştum. Çok fazla konuştum. Yoruldum arkadaşlar. Ben aa, şurası değil mi? Tamam. Burasına girerken arkadaşlar, oraya giderken siz de hala videoyu beğenmesiniz ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olup balıklarla birlikte yüzerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Keşke yanıma biraz balıklar bana vurdu lan. Aa, keşke yanıma biraz yemek alsaydım. Yemin açlıktan öleceğim bak, kalbim çok az kaldı. Neyse. Zınk zınk. Şuradan içeri bir zınk atlayalım. Ulan atla, atlayamıyorum. Lan! Bir yerden bir ok mok bir şey yiyorum arkadaşlar da. Hadi bakalım şöyle hayırlısı. İçeri bir girelim. Tamam. Aşağı şöyle hop. Merhabalar. Tamam. Bura, oğlum bura örümcek. Oğlum burada tuzaklar mı vardı? Ben burayı hatırlamıyorum. Hop. Ama tuzak fark eder mi? P şey parkur prosuyum lan ben. Eski parkur prolarından kim kaldı? Neyse. Evet, antik kılıç. Tamam. Ha bir dakika. Bir dakika.
Sakin sakin. Bu sesleri duymadan videoya başlayamadım biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Ne oluyor lan? Su akmaya başladı yukarıdan. Tamam, buradan çıkabiliyoruz lan. Geri kapandı. Yağmur yağıyor. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Sular... Ana. Tövbe tövbe, ben dur kaldım şurada. Garip garip şeyler oluyor şu an arkadaşlar. Ne olduğunu anlayamadım. Lan! Bunlar yüzündenmiş. Lan! Aşağıdaki camları siz mi kırdınız? Zınk! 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 Öldürme! Zınk! Lan! Zınk! Lan ölmüyor. <laughs> Bir türlü vuramadım. Tamam. Öl Bak geldi gene bunlar ya. Nefret ediyorum bunlardan arkadaşlar. Bunların adı neydi? Şu uçak piyav diye geliyorlar ya. Nefret ediyorum onlardan ya. Gel. Zınk. Vurdum gitti, tamam. Allah'tan bir tane var ya. Bunlar bazen böyle beş on tane oluyor. Ölüyorum bunlar. Bunlar niye geliyor arkadaşlar? Ben bilmiyorum bunları ya. İsmini dahi bilmiyorum ama nefret ediyorum işte. Yorumlara yazın arkadaşlar şu uçan yaratığın ismini. Ama ben buradan nasıl çıkacağım lan? Hiç bloğum bloğum hiçbir şeyim yok lan. Ana nasıl yapacağım buradan? Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. <laughs> Yukarı çıkamıyorum. Kazmam mazmam da yok. Dur şunları kırayım bari. Toprakları kırarak yukarı çıkarabilirim. Hop. Tamam, buradan. Toprakları düzenli kullanacağız arkadaşlar. Dikkatli kullanmamız lazım. Hop. Tamam, sanırım çıktık. Zınk. Ölmedi bak gene. Ulan iki tane varmış. Bir tane yokmuş. Gelmeyin, Allah için gelmeyin. Zınk. Zınk. Tamam. Arkadaşlar diyordum ya hani gece mi olsa yani gündüz, ağzını burnunu dağıtırım şimdi senin. Ee, gündüz olursa uyumam direkt giderim diye. Gece şu an hala, daha doğrusu fırtınalı yağmur yağdığı için beni bir konuşturmuyorsun ağzını. Ya okum da yok. Ha! Çıldıracağım. Delirtiyor bunlar beni ya. Vallahi delirtiyor ya. Zınk. Şöyle suyun içine. Gel gel gel. Gel. Gel bekliyorum gel. Zınk. Bunu. Huu! Örümcek kafamın içine girdi çok. Ya Allah sizi kahretsin ya. Nefret ediyorum dedim ya. yirmi sekiz tane atmış. Gel, denk, denk geldi ya. Neyse. Ben büyülü mavi camları alıyorum. Bir dakika şu çöpleri bir yakalım. Bir dakika şurada bir çakmak vardı. Çakma alalım. E, kılıç alalım. E, şunlar, aa, kazma mazma kürek mürek bunları alalım. Bunlar lazım oluyor. Tamam. Şimdi bir envanter düzeni. Zınk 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 zınk. Ee, onun dışında şunu şunu da şuraya koyalım. Tamam, kalan şeyleri yakacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya çöplerimizi atıyorum. Ya yeter artık, yeter ya. Ağzını burnunu dağıtırım şimdi senin de. Tamam. Şöyle pusula bunları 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 hepsini yakalım arkadaşlar. Şöyle yan yan zınk. Tamam. Pis envanterlerimizi düzelttik. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, gizli bir şekilde Bunlar ne böyle ya? Ya bunlar, ya bunlar nefret ediyorum sizden ya. Oğlum bir girin ya. Bak zınk zınk zınk. <laughs> Bitti dur. Bitmiyorlar da. Ana. Arkadaşlar bundan nasıl başa çıkacağız? Oğlum bu ne manyak gibi geliyorlar. Şuna bak. Allah! Kaçın! <laughs> Neyse. Ben buna bak şu an yemin ediyorum delireceğim. Vallahi bak ağzım sinir krizi geçireceğim. Yeter. Aa, gelmeyin lan. Yemin ediyorum sinir krizi geçireceğim. <laughs> Ya Allah Allah, gelmeyin abi, gelmeyin ya. Gelmeyin ya, gelmeyin ya. Öl lan. Öl lan, öl. Öl. Ana vuramıyorum da. Bu arkada öyle saldırıyorlar. Ya tamam, ben, ben görevime dönüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu maviye çevirmemiz gerekiyor değil mi? Şöyle tamam. Maviye döndürdük. Ya oğlum yemin ediyorum bak ağzımı bozacağım şimdi ya. Yeter be. Ya bir daha gel. Hadi gel. Ağzını. Vurmadan gitmeyin. Vurmadan gitmeyin, delireceğim. Şimdi arkadaşlar şurada bir yerde yukarıda da olması gerekiyordu. Oraya doğru gideceğim. Şimdi şu tepe... Ulan bu ne şimşekli mimşekli şey yağmur yağıyor ya. Şimdi bana vururken kendileri öldü gerizekalılar. Şu sudan yukarı tırmanalım arkadaşlar. Yukarı tırmandıktan sonra en tepede böyle birkaç tane fener olduğunu hatırlıyorum. Bu fenerleri biz yerleştirmiştik. Ama bizim yerleştirmemize rağmen aa burada. Tamam. Şu beyazı da şöyle mavi yapacağız arkadaşlar. Tamam, bunu da maviye çevirdik. Sonra e, şuradan benim kazmam var değil mi? Şimdi nasıl yapacağız lan? Aa! Gene kaldım buralarda bak, beynim durdu. Bey Beynim durdu. Garip garip şeyler. Tamam, şuradan bir kazalım arkadaşlar. Şöyle kenardan kenardan. Heh, şöyle çıkalım. Yeter ya. Vallahi <laughs> yeter ya. Ağlayacağım ya. Aa, of. Of. Çıldıracağım arkadaşlar. Şuradan bir yukarı çıkalım Allah'ın izniyle. Şu görevimizi bir tamamlayalım ya. Bu neymiş arkadaş? Ne yorucu oldu bu bölüm ya. Şöyle çık bakayım. Çık çık çık. Vallahi bu bölüm çok yorucu oldu arkadaşlar. Ben çok yoruldum şu anda. Şu lanet canavarlar yüzünden ve şu an olan ki şanssızlıklar yüzünden gerçekten yoruldum. Tamam. Şöyle şöyle biraz kazalım. Bloğumuz olsun. Tamam. Ulan insan bir blok koyar be. Bloğum da yok. Şöyle hop devam. Tırman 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 tırman. Tırman. Oo. Yeter be. Hah geldik. Oh be, neymiş bu, neymiş ya. Tamam. Şimdi şunun da rengini değiştirmemiz gerekiyor. Zınk değiştirdik. Burada ana bu mor olmuş. Kırmızı var burada. Hah mavi. Tamam. Bunu da mavi yaptık arkadaşlar. Şurada bir fenerimiz var. Gidelim onu da mavi yapalım. Görevimin başındayım. Acaba S C P Mono nerelerde ha? Hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Ben bunları değiştirirken aslında gözükür diye planlıyordum ama bak şeyin üstüne kar yağmış bak. Cam, kırmızı camın üstüne kar yağmış, gözükmüyor. Kamufle olmuş. Şimdi önce sen git. Sonra zınk.
Zınk. Tamam, bunu öldürdük. Zınk, seni de öldürdük. Tamam. Şimdi bunu da mavi yapalım arkadaşlar. Bak bunun da üstüne kar yağmış bak. Hop, bunu kırıyoruz. Sonra üstünü mavi yapıyoruz. Şimdi heh, bu var. Bunun ana kaynağından değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar bu feneri. Bunun ana kaynağı da aşağıda. Şimdi bunu aşağı ineceğiz ama aşağı inene kadar umarım bir şey olmaz. S C P Mono bizi görmez yani. Tamam. Şimdi bloklarımızı şöyle bir tırmanalım. Heh, bunun buradan iniyorduk. Bir önceki videoda, bir önceki S C P Mono videomu izlediyseniz hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Buna buradan iniyoruz. Hatırlamayanlar varsa da kanalıma gidip izleyebilirler. Tamam, şimdi şunu bir kıralım. Bunu tamamen değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunun etrafı görmüş olduğunuz gibi kırmızı. Bunun etrafını şöyle tamamen değiştireceğim. Zınk, tamam, bu masmavi oldu. Çünkü ana güç kaynağı burası arkadaşlar. Biliyorsunuz tabii, bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şuradan çıkalım. Eve gidelim. Evde de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Vallahi yorucu bir video oldu. Gerçekten yoruldum bak. Gerçekten yoruldum. Video çok yorucu oldu. Şimdi küreğimizi alalım. Şuradan şey kazımı ka- bak konuşamıyorum artık. Toprak kazmamız gerekebilir. O yüzden küreği elime aldım. Şimdi şöyle kazalım. Kazalım. Kazalım, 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 kazalım. Hop yukarı doğru. Hop tamam. Şimdi sonra böyle. Tamam geldik arkadaşlar. Oğlum o ne lan? Bak gene gelmişler. Kaç görmeden. Bu, bu uçan yaratıklar gene geldiler ha. Neyse arkadaşlar. Evimize gidelim. Videomuzu bitirelim. Siz de hala ısrarla aranızda videoyu beğenmeyenler var. Bak görüyorum. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Adamsınız. Neyse. Oh be, yoruldum. Videomuzun sonuna gelelim artık arkadaşlar. Görevlerimizi tamamıyla başardık. Tamam. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Ben sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesi tıklayın izlemeye devam edin. Ve kanallarıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.